Burhaniye'de yaşanan kaza Çanakkale-İzmir Karayolu'nun şehir geçişinde Toptancı Hali yakınında meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Edremit yönüne gitmekte olan Adem Karaoğlu yönetimindeki 10 KZ 460 plakalı traktöre aynı yönde gitmekte olan Muzaffer Ü yönetimindeki 41 P 7322 plakalı tır arkadan çarptı. Çarpmanın etkisiyle traktör ve arkasındaki römorku büyük hasar görürken sürücü Adem Karaoğlu ve römorkta bulunan Hikmet Yıldırım'la Ahmet Efe yaralandı. Olay yerine gelen ambulanslarla Burhaniye Devlet Hastanesi'ne kaldırılan yaralılardan Ahmet Efe'nin durumunun ağır olduğu açıklandı. Tır sürücüsü Muzaffer Ü gözaltına alınırken kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.